Neyleyim sen yoksan eğer dünyanın servetini, neyleyim sen yoksan eğer ahiretin cennetini. Neyleyim sen yoksan eğer sahilleri, kırları, neyleyim sen yoksan eğer yazı kışı baharı. Neyleyim sen yoksan eğer dünyanın servetini, neyleyim sen yoksan eğer ahiretin cennetini. Neyleyim sen yoksan eğer sahilleri, kırları, neyleyim sen yoksan eğer yazı kışı baharı. Ne de haklıymışım eğer aşk uğruna yananlar, sen de beni yakıp gittin geçen yıl bu zamanlar. Ne de haklıymış meğer aşk uğruna yananlar, sen de beni yakıp gittin geçen yıl bu zamanlar. Elimde yok adresin, şimdi bilmem neredesin. Aşkımın ödülü müydü habersizce gidişin? Elimde yok adresin, şimdi bilmem neredesin.
Aşkımın ödülü müydü habersizce gidişin? Sana öyle hasretim bu Temmuz akşamında. Neyleyim sen yoksan eğer, neyleyim İstanbul'da? Sana öyle hasretim bu Temmuz akşamında. Neyleyim sen yoksan eğer, neyleyim İstanbul'da? Neyleyim sen yoksan eğer, neyleyim İstanbul'da? Hikayeyi umarım anlatabilmişizdir.
Anlattın Hakan Usta.